Ekonomi tabii yaşayanlar için zor. Yani ben şu suyu üç buçuk liraya aldım. Sultanahmet'te yirmi liraya veriliyor. Yani burada bir ticari bir anlayış varsa, bununla alakalı bir şey düşünüyorsak ilk önce kendimizden bunu ders çıkarmamız lazım. yirmi liraya bir suyu verebiliyorsak burada bir sıkıntı olduğu ortaya çıkıyor.
Niye yirmi liraya veriyorlar abi bu suyu?
Ya onu oradaki esnafa sormak lazım. Yani bugün baktığımız zaman e, tabii yabancıların çok turistlerin olduğu yerlerde bu ekonomiyle alakalı artışlar oluyor. Dünyanın her yerinde bu vardır ama e, yerli ve yabancının bu şekilde artışların ortaya koyması gerçekten bu beni de üzüyor. Yerliyi de üzüyor. Yani iki sınıf iç içerisinde bu ticareti yapanları da Allah ıslah etsin diyorum ben. Hani bu helal bir e, kazancı olduğunu inanmıyorum.
Peki düzelir mi sizce?
İlk önce insanların kendisi düzelmesi lazım ki ekonomi düzelsin. Yani burada hükümet ve devlet e, konularına girmek istemiyorum ben. İlk önce biz kendimizden bir terbiye çıkarmamız lazım. E, bu terbiyeyi kendimiz yapmadığımız müddetçe bu sıkıntılar her zaman ortaya çıkar yani.
Efendim bugünkü gündemimiz Ekrem İmamoğlu'nun tekrardan aday olması. Yani önümüzdeki yıl aday olacağını söyledi. Nasıl sizce Ekrem İmamoğlu İstanbul'u iyi yönetebildi mi? Ya nasıl görüyorsunuz durumları?
Ekrem İmamoğlu tabii e, siyaseti doğru yapan bir e, siyasetçimiz. Ama e, bence doğru yönetemedi. Bir dört yıl açığımız var. Bunu yapabilir miydi? Güzel bir şekilde yapabilirdi. Değerlendirmeyi fazla burada ben şey yapmak istemiyorum ama seçmen bazı şeyleri sandıkta nasıl kararını veriyorsa burada da kendisi bir ders çıkarması lazım. Yani benim gözümde şu anda e, biraz daha bir gayreti olması lazım. Bir çalışması olması lazım. Burada çok açıkları var. İnşallah kendini biraz daha siyasette e, düzeltir diye düşünüyorum.
Efendim ulaşım zamlarını nasıl görüyorsunuz?
Ya o ulaşım zamları apayrı bir konu. Oraya zaten şu anda endeks olayına baktığımız zaman zaten e, artışların yüksek olması otomatikmen bir e, mazot demek, bugün örnek veriyorum bir otuz yedi liraya kırk liraya çıkması bu hale de intikal eder, bize de intikal eder, alıcıya da satıcıya da her şeye intikal eder. E, benzin fiyatının yüksek olmasıyla beraber ben gayet burada e, haklı buluyorum. Neden haklı buluyorum? Çünkü bir yere odaklanmamak lazım. Bir yere odaklandığımız zaman sıkıntı olur. Neden olur? Çünkü mazot dediğimiz zaman bunun tırcılığı var, kargoculuğu var. Ondan sonra e, getiri var, götürü var. Bugün domatese bile zam gelebiliyor. Neden? İşte hala gelmesi yüksek bir fiyat vermiş oluyor. Bu da mazota bağlanmış oluyor. Mazotun çıkmasıyla beraber ben gayet normal buluyorum.
Her yerde öyle değil mi?
Almanya'da durumlar nasıl abla?
Pahalı, çok pahalı.
Sizce Türkiye mi daha pahalıdır, Almanya mı?
Aynı.
Aynı aynı. Şu anda aynı olmuş yani. Değişik hiçbir şey yok. Buraya bak. Ben üç gündür, bir haftadır buradayım. Fiyatlara bakıyorum. Euro ile Türk parasını karşılaştırıyorum. Aşağı yukarı aynı yani. Hani diyemezsin ki Türkiye'de işte şunlar ucuz. Hani kıyasladığın zaman fiyatlar hep aynı yani.
Peki sizce Türkiye'dekiler euro mu harcıyor?
Orada
T L harcıyor değil mi?
T L harcıyorlar tabii, T L harcıyorlar. Allah bunlara da yardım etsin.
Siz euro ile aynı hesaba geliyor dediniz de o yüzden.
Evet yani euroyu bozduruyor, aynı hesaba geliyor yani bizler için de pahalı.
Türkler euro bozdurabiliyor mu peki?
Bozduramıyorlar işte, onlara Allah yardım etsin diyorum yani. Biz euro bozdurduğumuz halde bizim zorumuza gidiyor yani. Ne kadar pahalı her şey diyoruz yani. Ki onlar nasıl? Allah yardım etsin yani.
Niye bu kadar pahalı sizce Türkiye?
Bilmem ya. Yalnız sadece Türkiye değil, dünya pahalı. İtalya, İspanya, Yunanistan'a gidin orası da aynı. Almanya yine aynı.
Enflasyon kaç abi oralarda?
Yani orada bilmiyorum ya.
Avrupa'nın ortalama enflasyonu yüzde on diyebilir miyiz? Kimi ülkenin yüzde sekiz, yüzde yedi falan.
Yok daha, daha fazla on on sekiz galiba.
on sekiz.
Tabii tabii.
Ortalama Avrupa enflasyonu.
Ya ya. Tabii. Ya ya. Onun için yani burada e, pahalı normal yani. Sadece hani kimse ağlamasın sadece Türkiye pahalı diye. Her yer pahalı. Ben dedim ya şimdi bir litre benzin iki, iki euro. E, bir litre mazot bir yetmiş bir seksen. E burada kaça? otuz beş kırk lira. Yani diyor tamam sen orada euro alıyorsun ama bin yedi yüz bin sekiz yüz alıyorsun. O direktmen kiraya gidiyor. Ne yiyip ne içeceksin? Altında evin şeyleri, sigortası, arabanın sigortası, telefon para veya beş on kuruş artırıp izine gelmen lazım. Nasıl geleceksin yani? bin yedi yüz lira. İki kişi, iki kişi çalışsa orada belki başa baş gelir. üç bin üç bin beş yüz lira.
Peki böyle bir Türkiye'ye yerleşmek ister miydiniz?
Ben istemezdim ben.
Neden?
Böyle ya, ne, nasıl geçireceğim yani? İstemezdim yani. Şey yapamam yani. Geçirmem. Bir de oraya alıştım ki burada e, yaşayamam ben yani. Çünkü buraya geldiğim zaman milleti kandırmam lazım. Şey yapmam lazım. Eğer doğru yolda gidersem geçinemem yani. Mutlaka buraya uymam lazım. Buradakiler nasıl birbirini dolandırıyor, kandırıyor, yalan söylüyor. Aynı sisteme girersem geçinirim.
E, Almanya'da Türkiye'de aynı dediniz. Yani Almanya aynıysa yaşanabilir mi burada?
Yok, onu demedim ben. O şey başka. Ya,
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
ya teşekkür ederim.
Şu anda ekonomi çok iyi değil yani. Ama tabii insanlar ya da yani şimdi kira on beş bin lira olmuş. Bunun ekonomiyle ne alakası var yani? Yani zor yani, bilmiyorum ama
Kira on beş bin lira olmuş. Ekonomiyle ne ilgisi var dediniz? Neyle ilgisi var efendim?
e ya şimdi mazot neredeyse otuz dokuz kırk lira olmuş yani. Bu ne demek? Her şeye zam demek.
Herkes halimizi bilmiyor mu kızım? Neyi soruyorsunuz?
Efendim kimisi iyi diyor ama o yüzden.
İyi diyenler herhalde kesesini doldurmuş. Bizde yok. Yok derken bak yine de şükrediyorum. Daha beterinden korusun. Yani şu anda hakikaten zor durumdayız ama beterin beteri var deyip idare etmeye çalışıyoruz kızım. Ne yapabiliriz ki?
Teşekkürler. Ben abiyle röportaja devam edeyim.
Tamam. Ben merak ettiğim için sordum.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Peki efendim, Türkiye'deki bu ekonomik problemlerin kaynağı nedir sizce?
Ekonomik kaynak yani şimdi bir defa dışa bağımlıyız. Petrolümüz yok, doğalgazımız yok. İşte bunlar cari açığımız fazla. Yani tabii nihayetinde şimdi içe dönük olaraktan da e, memur maaşlarıydı, ne bileyim kamunun masraflarıydı. Bunlara tabii hep insanların sırtından vergi olarak dönüyor. Döndüğü için bu tabii ki ne oluyor? Enflasyon oluyor, zam oluyor. İşte böyle yani şey oluyor yani.
Bilmiyorum, belki bu pandemiden dünyada da bir değişiklik oldu yani. Bunun da etkileri oldu yani tabii ki. Yani şimdi pandemiden önce bir daire üç yüz üç yüz elli bin liraydı. Şimdi üç buçuk trilyon. Nasıl oldu? İnsanlar da bilmiyor. Yani böyle bir mantıksızlık bir şey var yani. Hani üç yüz elli o zamanki daire bir milyon olsa tamam. Ama üç yüz elli daire üç buçuk trilyon olursa e burada ben anlayamıyorum yani. Bunu, bunu hangi ekonomi çözer? Nasıl bir öneride bulunur bilmiyorum yani. Ben orada takıldım kaldım yani. Bilmiyorum. Mesela şimdi yirmi sekiz Mayıs'ta değil mi seçim? Yani mazot on dokuz liraydı, şimdi otuz dokuz lira. Bu nasıl bir şey yani? Yani bu ne oldu yani? Dolar.
Ne oldu da yirmi T L zam geldi değil mi?
Ya tabii canım yani şimdi ne oldu yani? Ülkede savaş yok. Kıtlık yok. Herhangi bir şey yok. E tamam, eksiklikler olabilir, şey olabilir ama ama yirmi bir lira, yirmi lira da bir litre mazota zam koyarsan o zaman otobüste on beş lira olur, uçakta olur iki bin lira. Bu vatandaş ne yapacak? Bu kadar.
Ekonomi her tarafta kötü, Türkiye'de de kötü maalesef.
Mesela nerelerde kötü?
Yani ben e, yaklaşık ben Aralık ayında Türkiye'ye geldim. Ben Türk'üm zaten de Avrupa'da yaşıyordum. Ben oraya gittiğimde Polonya'da e, on on üç zloty'ye ilk sigarayı almıştım. Orada bir yaklaşık altı ay kaldım. Ondan sonra orada da on altıya çıkmıştı. Euro bandındaydı. O zaman dört buçuktu yapıyor. dört buçuk zloty bir euro yapıyordu. Yani her tarafta kötülük var. Bence şey yapmamak lazım. Bu yakıt şeyine de gelince Türk, Avrupa ve Amerika'ya baktığınız zaman yakıt olarak en ucuz ülke şu anda Türkiye'de. Yani şu an trafiğe bakabilirsiniz. Trafik olduğuna göre alabiliyorlar.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şu an orta sınıfın olmadığını biliyoruz. Yani ülkede orta sınıf denen bir grup kalmadı. Açıkçası asgari ücret kazanan insanların nasıl geçin- geçindiğini merak ediyorum. Yani üzülüyorum bu duruma. Türkiye bunu hak etmiyor. Daha iyi yerlerde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ya umarım düzlüğe çıkar. Gerekli faiz kararlarının yeterince etkili olmadığını düşünüyorum. Hala enflasyonun çok altında bir faiz var. Umarım hani gerekli ekonomik ilgililer, ekonomiyle ilgili bakanlar daha makul faiz artışları yaparlar ve hani ekonomiyi düzeltmek adına bir e, adım atarlar.
Efendim, Ekonomi Bakanımız Mehmet Şimşek e, enflasyonun yıl sonuna kadar süreceğini söyledi. Sizce yıl sonuna kadar sürerse enflasyon böyle, bizi nasıl bir iki bin yirmi dört bekliyor?
Şöyle, henüz hani parasal sıkılaşmaya gidilmedi. O yüzden de enflasyon durmasını bekleyemeyiz. Hala Merkez Bankası para basmaya devam ediyor. Ee, enflasyon artmaya devam edecek. Hani bu nereye varır? Bunu çok kestiremiyorum. Yani Allah hani milletimize sabır versin. Gerçekten hani asgari ücretle asgari ücret kazanan insanlar geçimlerini nasıl sağlayacaklar bu enflasyonist ortamda? Asgari ücrete zam yapmak bir çare olmuyor. O da çok yakın zamanda şey yapıldı, test edildi. Yani sürekli asgari ücrete zam yaparak da ekonomiyi toplayamıyorsunuz veya enflasyonu e, düzeltemiyorsunuz. O biraz göz boyama oluyor. Yani umarım gerçekten somut adımlar atılır. Biraz da bu hani yöneticiler millete acır artık.
Ya abla şimdi ekonomi kötü. Herkes işte ekonomi güzel diyenler de var, kötü diyenler de var. Kimseye bu konuda hiçbir şey diyemezsin zaten. Benim kendi açımdan ekonomi kötü. Neden? Çünkü yani herkesin kendine göre, ülkelerin kendine göre e, sorunu var. E, bizim ülkemizin de sorunu var. Mesela bir örnek vereyim. Adam diyor ki yurt dışında işte adam orada üç bin dolar maaş alıyor. Ben oraya gideceğim, orada seksen bin lira maaş alacağım. Adam orada üç bin birim para alıyor. Sen burada gelip de seksen bir bin lira birim para alıyor diyemezsin. Çünkü adam orada üç bin birim parayla ne kadarını bildiğin suya veriyor. Ne kadarını bildiğin ekmeğe veriyor. Diyelim ki orada bir ekmek bir dolar on sent. O zaman ekmek otuz lira. Bizim burada ekmek on lira. O zaman sen burada yüzde üç yüz, orada, orada adam yüzde üç yüz fazla şey veriyor. E, günlük beş tane ekmek yedin. E sen adam senden fazla yüz lira fazla şey veriyor. E, günde yüz liradan ayda üç bin lira yapıyor.
Ama oradaki T L kazanmıyor ki.
Hayır, T L kazanmıyor zaten. Onun şeyine girmiyorum. Yani adam orada bir birim parayla gidiyor yani. İşte insanlar onu kıyaslıyor. İşte diyor ki orada üç bin dolar maaş alıyor. Ben de seksen bir bin lira maaş alacağım diyor. Ama seksen bir bin lira maaş almış olmuyor işte. Ben bunu işte demeye çalışıyorum. Evet. Yani işte millet işte sokaklara söylüyor işte ben gideceğim yurt dışına. İşte seksen bir bin lira para alacağım geleceğim diyor. O adam orada yaşadığına göre alıyor. Benim mesela amcam var. O da Gambiya'da, yani Afrika'da. O da mesela üç bin dolar maaş alıyor. Buraya geldiği zaman seksen bir bin lira değil mi? Buraya geldiği için üç ayda bir buraya geliyor. yirmi gün burada kalıyor, geri gidiyor. Yani seksen bir bin lira para aldığını ben burada kabul ediyorum. Neden? Çünkü burada harcıyor çünkü.
Burada harcıyor çünkü.
Ama bu adam girip de seksen bir bin birim parayı orada harcamıyor. Yani demek istediğim bu.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ ol.